Herkese merhaba. Sonunda Konya'da ilk ve tek alternatif mallar satan supermarkete gittik. Her gördüğünüzü alabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla alışverişinizi yapabilirsiniz. Gerçekten geniş bir ürün yelpazesine sahip olan Nar Gross Market tramvayla gidildiğinde Kunduracılar durağıyla Kule Site durağının tam ortasında kalan bir yerde. Giderken sağda, gelirken solda diyebiliriz. Uzun zamandan beri ilk defa böyle rahat bir alışveriş yapıyorum. Fiyatları da oldukça uygun. Genellikle yerli malı kullanılıyor ve öbür bütün alternatif malları bulabilirsiniz. Nar Gross Market'i tebrik ediyorum. Gerçekten teşekkürler.